Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Başlıklarına göre TikTok'ta nasıl takipçi artırabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere TikTok hilesini göstereceğim. TikTok'ta takipçi ve beğeni artırma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle lütfen kanalıma bir abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için şahsen arkadaşlar bu tarz videoları daha çok atmaya özen gösteriyorum ve kanalımda bayağı bir TikTok takipçi hileleri falan var. Bu video hoşunuza gitmişse diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle takipçi artırmanın en güzel yollarından biri tabii ki de çoğu kişi yaptığı gibi de Play Store'dan ne bileyim buraya yazıyorlar arkadaşlar, gelip tiktok takipçi artırma falan gelip yazıyorlar. TikTok follower falan gibi şeyler yazıyorlar. Arkadaşlar sizlerin bununla uğraşmanıza gerek yok. Bunu rahat söyleyebiliyorum. Arkadaşlar bunlar boş işler. Şimdi nasıl takipçi kasacağız o zaman diye sorursanız, yani bunlardan birini indirin arkadaşlar. Ben şimdi indirmeyeceğim. İndirin. Sonra indirdikten sonra birini açın arkadaşlar. Sonra minimum kaçmış? Bir örnek verelim. 10 coin 10 takipçi diyelim örnek olarak. Siz de 10 coin'e 10 takipçi alıyorsunuz. Sonra hemen bir çıkıyorsunuz. TikTok hesabınıza giriyorsunuz. Böyle bir geliyorsunuz. Sizin de işleme süreci olması gerek ama. Sonra buradan arkadaşlar gizlilik var. Burada özel hesap açıyorsunuz. Yani siparişiniz kabul edilmeden önce hızlıca bir gelin basın arkadaşlar, bunu hızlıca aktif etmeniz gerek özel hesabı. Yani hemen 10 coin'e 10 tane follower aldık diyelim örnek olarak. Aldık, bastığımız an hemen buraya gelin arkadaşlar, bunu açın özel hesabı. Bu hile olarak olacak arkadaşlar. Bug'a girecek aslında uygulama ve size bayağı bir takipçi kazandıracak. Bunu sonra kapattıktan sonra takipçileriniz çıkacak arkadaşlar. Çıkacak demeyelim de takipçi gelmesi bitecek arkadaşlar, artık gelmeyecek. Yine zaten coin toplayarak takipçi kasabileceksiniz. Burada dediğim gibi bayağı bir uygulamalar var arkadaşlar. İstediğinizi seçip indirebilirsiniz. Hangisi sizlere daha iyi geliyorsa. Arkadaşlar dediğim gibi bu video hoşunuza gitmişse yine gelip kanalımda bayağı bir TikTok hileler var. Gelip izleyebilirsiniz. İzlersiniz zaten beni motive etmiş olursunuz. Hem de destek vermiş olursunuz. Bir gidip izlemeyi unutmayın. Bayağı güzel videolar paylaşıyorum kanalımda. Umarım hepsini hoşunuza gider arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı lütfen unutmayın. Bu hamleyi, taktiki lütfen uygulayın arkadaşlar. Zaten şimdi sizlere bir tane kanıt göstereyim. 99 plus'muş.
Benim TikTok'ta çok hesabım var. Ve çoğunu da büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2.6 milyon izlemiş videom. Bunu tabii ki de hile sayesinde yapmadım. Zaten videosunu da çekmiştim. Bakın arkadaşlar, bir video 10.000 takipçi 2.6 milyon izleme diye bir video çekmiştim. O videoyu gidip mutlaka izleyin. O videoda zaten anlatmıştım nasıl takipçi artırılır. Ve böyle arkadaşlar. Abone olmayı, videoma like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Yeni videomda görüşmek üzere. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım sizlere biraz olsa destek verebilmişimdir, katkı vermişimdir. Bence güzel bir video oldu. Çok yararlanacaksınız umarım. Yine dediğim gibi başka TikTok hileleri de var. Ücretsiz, bakın burada yazmışım, ücretsiz Türk takipçi kasma. Öyle bir hileler de var. Gidip böyle gidip izleyebilirsiniz. Oynatma listenizi zaten ekleyeceğim arkadaşlar. Burada zaten TikTok var. Buraya gidip ekleyeceğim. Gidip izlersiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize.